Altın kural dediğimiz mastitis tanısında bakteriyolojik izolasyon. Yani süt örneği alarak ister hızlı testlerle isterseniz bir konvansiyonel yöntemle sütü laboratuvara gönderiyorsunuz. Size hangi bakterilerin ürettiğini, hatta hangi antibiyotiklere dirençli, hangisine duyarlı olduğunu gösteriyor. Özellikle de klinik mastitislerin de patojeni bilmek, duyarlı antibiyotiği saptamak adına çok sık kullandığımız bir yöntem bu bakteriyolojik muayene. Tabii konvansiyonel yöntem dedim. Her bakteriyi konvansiyonel yöntemle izole edemeyebiliyoruz. Örneğin geçen derste de önemli, bunu da dikkatinizi çekmek isterim. Mikoplazmalardan bahsetmiştim. Mikoplazmaların özel besi yerinde ürediğini, yine leptospiraların, brusellanın, tüberkülozun, bunlar da mastitise neden olabiliyor. Bunlar konvansiyonel yöntemde üremezler, çoğalmazlar. O yüzden eğer mikoplazma kaynaklı mastitisten şüpheleniyorsanız mutlaka gönderdiğiniz laboratuvara bu konuda bir not düşmelisiniz ki onu özel besi yerine eksin. Yoksa klasik besi yerine eker, sonuç ne çıkar? Meme enfekte ama hiçbir patojen izole edilmediğiyle karşılaşırsınız. O yüzden bu nokta dikkat. Az önce de söyledim. Bir yerde yangı varsa oradaki somatik hücre sayısı artar. İşte sütte ise bakın sütte artar polimorf nükleer lökosit sayısı. İşte Kaliforniya mastitis test bunu en direkt gösteren bir test. Örneğin süt örneği alıp bir preparat yapsanız, bir lamın üzerinde mikroskop altında baksanız yoğun bir şekilde yine nötrofil lökositleri görebilirsiniz mikroskopta. İşte bu otomatik gereçler vardır dedik ya, sütün içinde, sütün mililitresinde bu polimorf nükleer lökositleri sayıyor bu. Ona göre size tam bir rakam veriyor. Diyor ki 183 bin veya 471 bin gibi bir rakam söylüyor. Bu.